22 Şubat günlük burç yorumumuza hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? Güzel bir enerji, güzel bir hafta sizlere olsun. Sevgili koçlar, Ay Akrep'te ilerliyor ve iş konularımızla ilgili özellikle bu ara daha çok bulunduğunuz sistemin parasal evresiyle ilgili yaşanacak krizler, evrak sorunları ve kendi aramızda yaşanacak tartışmalara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü gün içerisinde çok yoğun bir sistemli sert konuşmalar, gereksiz olumsuzluklar enerjimizi yorabilir. Aile içerisinde özellikle taşınma konuları, taşınmayla alakalı net kararlar içerisinde olma ihtimaliniz çok yüksek olacak. Yalnız ilişki konusunda da son zamanlarda daha böyle verimli, daha güzel konuşmalar sizi bekliyor ve özellikle ilişkisi olmayanlara yeni bir heyecan, yeni bir anahtarın heyecanı ilişki anlamında var. Peki iş konunuzla ilgili beklediğiniz işle evrak olumlu mu ve eğitim konumlarımızla ilgili de bazı aksilikleri görmenizi öneriyorum. Sevgili boğalar, nasılsınız? Güzel bir hafta, keyifli bir hafta olsun. Sizin en çok iş yerinizdeki taşınma, iş yerinizdeki evraklar ve çözülmesi gereken sorunların bittiği bir gün olacak. Hatta da yurt dışı ile alakalı yeni anlaşmalar, yeni oluşumlar size çok güzel fırsatlar yaratacak. Gençlerle iletişimimiz, olgun karakterlerle ilgili konuşmalarımızda verimlilik evresi var. Tek dikkat etmeniz gereken üst düzey yöneticinizde ani bir değişim ve sistemde biraz tedirginlikler söz konusu olabilir. Hiç korkmayın. Ay Akrep'te ilerleyeceği için de sizin iş alanınızda daha düzen, daha tertip, daha kurallarınız hakim olacak. Yeni bir arayış beklentiniz varsa da olumlu diyaloglar söz konusu. Akşamüstü özellikle aile içerisindeki yemek sohbetleri sizi mutlu edecek bir enerji var. Hatta evlilikle ilgili, ilişkinizle ilgili ters giden noktaları da iyileştirmek için doğru konuşma haftamız var. Bunun tadını çıkartın. İşte de doğru iletişim yaşadığınızda her şey size daha verimli söz konusu olacak. Sevgili ikizler, yazışma, konuşma, dışarıdaki işlerinizin çok yoğun olacağı, devamlı araçlarla hakimiyet kuracağınız bir evre ve buradaki iletişimlerde artı evreler size mutluluk verecek ve anlaşacağınız iş yerinizdeki olumlu konuşmalar ve yapacağınız yeni projelerde imzalar atılacak. Yalnız bu ara en çok şansınızın yurt dışı mailleriniz ya da yurt dışı ile ilgili eğitim kararlarınızla ilgili inanılmaz güzel, ferah bir nokta. Bunu hiç kaçırmanızı istemiyorum. Bu ara duygusal olarak kafanız geçmiş, geçmişle alakalı şeylerde soru işareti bıraktığınız konularda daha sizin kafanızı karıştırabilir. Öğleden sonra alışveriş ruhunuz çok ön planda olacak. Gereksiz harcamalara dikkat edelim. Akşamüstü aile yemeği, hatta ve hatta çocuk, eş, evli olanlar büyük aile ziyareti evresi içerisinde gözüküyor. Doğru bir karar vermişler. Hoş bir sohbet var ve iş konunuzda da ortaklı bir fikriniz varsa olumlu bir evre sizi bekliyor. Sevgili yengeçler, nasılsınız?
Ay Akrep'te ilerlerken özellikle anne, kız kardeş sağlık problemine dikkat edelim. Diz ve kemikler hassasiyeti. Son zamanlarda evde stresli konuşma, bu eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Sizi fazlasıyla yorabilir. Ruhunuz dışarıda arayış içerisine girebilir. İlk önce bunu bir toparlamamız lazım. Bu ara yurt dışı iletişiminizle ilgili beklediğiniz evrak gün sonu ve yarın itibariyle geçmiş olacak. Özellikle de iş yerinizin sahibi size bu konuyla ilgili çok büyük destek verecek. Yeni bir iş bekleyen ya da yeni oluşum içerisinde olan bazı yengeç burçlarında gün içerisinde konuşmalar, maillerle ilgili konuşmalar sizi mutlu edecek. Çok geçmiş bir dostunuzdan da bir hayır, bir evrak konusunda bir sevinç yaşayacaksınız. Parasal evrede son zamanlarda beklediğiniz bir yakın dostunuzdan bir paranız varsa olumlu şekilde ev içerisine girecek. Belki de bu ara ailenizden uzaklaşmak isteyebilir. Enerjinizi farklı noktalarda denemek isteyebilirsiniz. Bu ara ruhunuz sessizlik, kendinizi yeniden doğurmak ve kendinizi iyileştirmek. İş konusunda da yeni fikirlere çok açıksınız. Yapacağınız işler size çok güzel olumlu evreler yaratacak. Sevgili aslanlar, ay akrepte ilerlerken sizin mirasla alakalı parasal konuların daha yoğun olacağı konuşmalar. Vergi dairesi, emlak borcu, araç borcunuz, okul borcunuz, kredi borcunuzla alakalı daha yoğun hesaplar yapacağınız bir noktada. Özellikle babanız ya da baba köklerinizden gelecek bir mal biraz sizi rahatlatma, bununla ilgili hesaplar yapabilirsiniz. Ama iş alanınızda devamlı genç otorite figürlerle gereksiz tartışmalardan çok daha keyifli sohbetler ve bu sohbetler sizin oradaki enerjinizin daha yüksek olacağını gösteriyor. Çok iyi iş teklifi var ve bulunduğunuz nokta masa değişimi, ekip arkadaşlarınızla yapacağınız işler size çok büyük bir kazanç gösterecek ve uzun süredir de hayal ettiğiniz bir yolculuk ya da vizenizle ilgili olumlu cevap alacak gözüküyorsunuz. İçinizdeki ruhu doğru değerlendirdiğinizde işlerinizde olumsuz bir nokta yok ama duygusal olarak biraz daha kendinizle alakalı noktayı belirlemek isteyebilir. Bu noktayla ilgili karar verme evresi sizi daha mutlu edebilir. Sevgili Başaklar, Ay Akrepler ilerlerken sizin daha titiz, daha kontrollü, daha paranoyakça enerjiniz ön sahada. Hatta öğleden sonra gireceğiniz toplantı çok olumlu olmasına rağmen siz olumsuz geçecek diye endişe ve kaygınız var. Bunu bir kenara atın. Olumsuz hiçbir şey yok. Bu ara insanların düşünce bakışlarından rahatsız olabilir. Enerjinizi onların noktasında tutmak istemeyebilirsiniz ama bu ara toplantılarda insanların direkt göz temasına ya da bulunduğunuz iş insanlarla göz temasında bulunursanız daha doğru noktalara adım atabilirsiniz. Sağlık olarak bu ara özellikle bel, boyun ağrılarınız ve yorgun hissedebilir. Enerjinizin biraz kilo almaya müsait bir yapısı var. Bu dönem doğru bir başlangıç yapabilirsiniz zayıflamayla ilgili. Bir de miras değil de ortak kurmak, ortaklı fikri olan bazı başaklarda güzel bir oluşum ve hayırlı olsun ve bu kararı vermiş olacaksınız. Belki ilişkide aşksız olanlara bir renk, bir keyif var gözüküyor. Sevgili kovalar, Ay sevgili teraziler nasılsınız? Güzel sevgili teraziler nasılsınız? Ay akrepte ilerlerken oluşturmak istediğiniz yenilikler, yapmak istediğiniz farklı fırsatlarınız var. Özellikle yurt dışı ile ilgili maillerde bir terslik yaşayabilir. Sizi yıpratacak konuşmalar biraz sizi gergin itse de öğleden sonra olumlu bir enerji ve ruhunuza iyi gelecek. Otorite figürlü insanlarla güzel anlaşma, yeni iş kapıları, yeni oluşturulacaklar, görevler sunulacak size. Eğer bunu doğru değerlendirdiğinizde inanılmaz keyifli bir süreç bekliyor. Yalnız aile köklerinizle ilgili genç nesil, orta nesil, daha yaşlı kesimin bir miras mevzusu can sıkıcı olabilir. Ailemizde kalp ve damar problemi yaşayacak birinin riski var gözüküyor. Dikkat! Sevgilisiyle küs olanlar barışma. İşinizle ilgili yapmak istediğiniz iş gayet olumlu ve keyifli olacak. Evet sevgili akrepler, ay akrepte ilerlerken yapmak istediğiniz gerçekleri bulma, planladığımız yeni işler, yeni oluşumlar size büyük bir ölçüde rahatlığa getirecek ve anne baba köklerimizle alakalı kırgınlık, kavga, gürültü varsa daha yumuşama evresi söz konusu. Bu ara biraz daha ruhunuz gelecek planları, yatırım planları, arsa planları içerisinde olabilir. Bunlarla ilgili almak istediğiniz fikirler var. Çünkü gelecekle ilgili planladığınız en önemli şey toprak ve yatırım planı. Sanki bu araştırma size iyi gelecek. Araç almayı düşünen ya da araç satımı ile ilgili karar verenler bugün o kararın netliğine kavuşacaksınız. Özellikle de aşkta ihanet ve terk edilme korkusu yaşayanlar dikkat etmeli diyorum. İşte de ruhunuz uyacak en doğru noktadasınız. Sabırlı olun ve ruh size iyi getirecek şeyler var. Sevgili yaylar, Ay akrepte ilerlerken sizin enerjinizde yapmanız gereken çok doğru şey hayal ettiğiniz, kurduğunuz iş ve geçmiş bir okul arkadaşınız, geçmiş bir iş arkadaşınızla çok yoğun bir iletişim içerisinde olacaksınız. Yeni bir sistem ve yeni bir iş kapısı bekliyorsunuz. Bununla ilgili mailleriniz, mesajlarınız olumlu şekilde hareket edecek. Bir an önce bu noktayı çözmeniz lazım. Biraz korkak yönünüz olabilir. Geçmiş iş hatalarından kaynaklı kırgınlıklarınız çok fazla var. O yüzden cesaretiniz kırılmış olabilir. Bunu toparlayıp kendi enerjimizi düzeltmemiz lazım. Bu arada da satmak, yani yeni bir olum arasında kararsızlığınız var. Bu dönem olumlu değil çünkü kredi çekecekseniz risk altındasınız. Bir de yeteneklerinizle ilgili farklı eğitim, farklı kurslar, farklı noktalar size iyi gelecek. Aşk konusunda da ruhun şifalanması, karşı tarafın sizi anlamasını istiyorsunuz. Bu ara boşanmak isteyenler de radikal bir karar ve boşanma hakimiyeti söz konusu olacak diyorum.
Sevgili Oğlaklar nasılsınız? Güzel bir hafta, güzel bir gün sizin olsun. Özellikle genç ekipler, genç oluşum, genç arkadaş, genç iş alanınızdaki otorite değil de daha ekip arkadaşlarınızla yeni oluşumlar, yeni aydınlanması gereken işler ve bunun imzası atılacak, mutluluk yapacaksınız. Ufak tefek yollarda olumlu diyaloglar ama telefon trafiğinizin çok yoğun olacağı, öğleden sonra telefon elinizden ve mailler devamlı hakimiyet kuracak. Biraz bunun başım ağrıyor, yorgunum, biraz dinlenmeye ihtiyacım olabilir dediğiniz noktada olumlu bir iş imzanız atılacak. Hayırlı olsun diyorum. Ev hanenizde bu ara koltuk ya da perde konularının daha yoğun olduğu, hatta duymak istemeyebilir, yapmak istemeyebilirsiniz. Bence evin enerjisi değişmesi lazım. Bir an önce çözün. İlişki konusunda da karşı tarafa her şeyi bıraktım, ben ona teslimim dediğimiz bir gün. Hatta sürpriz sohbet keyif yaratabilir. Bir de dua enerjisine ihtiyacınız var. Ruhunuzun şifalanmaya ihtiyacı var. Çok yorgun gözüküyorsunuz diyorum. Sevgili kovalar. Evet, Ay Akrep'te ilerlerken hayatınızla ilgili yeni özellikle mühendislik ya da bilgisayar alanında çalışanlar için çok güzel bir teklif var. Eğer ki banka, finans anlamında çalışıyorsanız bu noktada da bulunduğunuz evrakların daha yoğun olacağı, sistemde bazı karışıklıklar sizi yorabilir. Eğer ki böyle serbest bir noktada çalışıyorsanız sürpriz sürpriz satışlar sizin enerjinize iyi gelecek ama kalp kırıklığı iyileşemiyor. Ruhunuz çok daralmış ve mutsuzluklarınız çok fazla var. O yüzden bu ara kendinizi şifalandırmaya, kendi yeteneklerinizle oluşmaya ihtiyacınız var. Çünkü ilişkide yorgunum, artık kendime yenilik istiyorum diyeceğiniz bir günün enerjisi var. Ve artık bu ilişki beni öldürdü, ben onun ruhunda olmak istemiyorum diyor kartta burada. Sevgili balıklar nasılsınız? Sevgili balıklar, Ay Akrep'te ilerlerken işle alakalı yeni atacağınız her imza size çok keyif ve mutluluk verecek. Özellikle de bulunduğunuz alandaki bazı yöneticilerde değişimler sizi daha keyifli ve mutlu edecek. Anlaşamadığınız ve işte rahatsız olduğunuz bir kişinin istifasının sevincini yaşayacaksınız. Ve oraya geçmek, o konum benim hakkım diyorsanız o konum size verilecek, merak etmeyin. Sadece İlişkinizle alakalı haritayı da okuyorum. Hem buraya bakıyorum hem haritaya. İlişkinizle alakalı sürpriz hediye verebilir, sürpriz hediye alabilirsiniz. Karşı tarafa daha duygularınızı net ifade edeceğiniz bir evre sizi bekliyor. Hatta ve hatta uzun süredir hayal ettiğiniz ve hayallerinizle alakalı yapmak istediğiniz plan, bilet, yolculuk şimdiden hayırlı olsun. Sağlık olarak belki göz yorgunluğunuz olabilir. Dikkat edin, mutlu kalın, hoşça kalın.